Hasan da O Ses Türkiye'de üç dört bölüm çıkmış, yolda yürüyemiyoruz Hasan'la işte.
Hasan doğru.
Herkes aa Hasan Hasan falan diye.
Artık tanınca tanınmış hale geldiği dönemler.
Bir şey, ondan bir gün önce de Hasan'la beraber bir televizyon programında ben bir tane şarkı söylemiştim.
Hı hı.
İçeri girdik. Güvenlik şey dedi. Bak bak kim geldi falan dedi böyle. <laughs> Bak falan diye. Dedim aa bak seni tanıdılar dedim Hasan'a. Güvenlik geldi. Abi fotoğraf çekilebilir miyiz dedi. Tabii dedim. Genelde Hasan'la fotoğraf çekilmek isteyenler o çok çekingen de bana söylüyorlar. Tabii ki dedim.
Hı hı.
Ee, alayım dedi fotoğraf. Yok abi dedi. İşte arkadaşlar bizi çekecek.
Hı hı.
Benle çekecekler. Ya diyorum ki televizyonda bir tane şarkı söyledim.
Hı hı.
Abi herkes mi izliyor bu televizyonu yani? Bu kadar popüler nasıl olabilirim falan.
Herkes üstüme üstüme geliyor.
Gel, geldiler falan e, güvenlik görevlileri, fotoğraf çekileceğiz.
Tanıyorlar beni.
Girdik sıraya, ben hala anlayamıyorum. Hasan gelsene diyorum. Hala Hasan'la çekilmek istediğini sanıyorum diye. Dedim ki abi siz beni nasıl tanıdınız ya dedim adama. Adam böyle yaptı. Sen kimsin ki dedi böyle. Döndü. <laughs> Güldü. Foto o, oğlum dedi benimle niye fotoğraf çektiriyorsunuz? Abi dedi sen dedi müzeye bir çık yukarı.